Yoğunluğumuz vardır. Mazeretli arkadaşlarımız var. Mazeretli arkadaşlarımızı mazeretini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı toplantısının birinci birleşimi Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Halil Uğur başkanlığında Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıda kırsal kalkınma ve tarımsal destekler gibi önemli gündem maddeleri ele alındı.
Halka mal olmuş olan Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, İbrahim Tatlıses ve Edip, Edip Akbayram gibi sanatçılarımızın isimlerini yaşatmak için belediye tesislerine veya uygun görülen yerlere isimlerinin verilmesini talep etmekteyiz. Meclis üyeleri Ali Göl, Mehmet Hamzaoğlu, Mehmet Yıldırır.
Toplantıda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Gazi Kördeve, belediyenin iki bin yirmi beş yılı ulaşım projelerine dair bir sunum gerçekleştirdi. Meclis üyelerine yeni yıl planları hakkında detaylı bilgi verilirken, projelerin şehre getireceği katkılar ele alındı. Toplantıda toplam altmış iki madde görüşülerek meclis üyelerinin oylarına sunuldu.